Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şeker açılımı yapacağız. Şuradan şöyle göstereceğim. Markasının ismini göstermeyeceğim. Burada çilekli şekerimiz galiba. Nereymiş? Görebilsem. Şimdi nerede olduğu göstermiyor. Bir tane tabii ki de burada şöyle bir tatlı köpek gibi bir şey var. Şimdi size gösterdiğim bunu açacağım. Şu içinden şeker çıkacak. Şunu açayım hemen. Burada like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız gelişecek tabii ki de. Yoksa video atmayacağım. Bakın bayağıdır video atmıyorum ama attım. Böyle şekerimizi döküyoruz. Bir sürü şeker var burada. Sonra şunu açıyoruz. Şuraya şekerlerimiz var ya. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Şöyle ben bunların hepsini yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle yerleştirdim. Bunu şurada. Şu şekilde bakın. Böyle büyük oldu. Bunu görüyorsunuz. Hatta göstermiştim. Şekerin içine şöyle yerleştirdim. Bakın. Sonra bunu böyle ağzını açıyorsunuz. O bize gördüğünüz gibi şekeri takdim ediyor. Kapatıyorsunuz. Bir daha açıyorsunuz. Size tekrar veriyor ama istemiyorsanız şekeri ittirdikten sonra kapatın ağzını. Çok güzel. Bunu da hamlayalım. Ham. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu da like atıp abone olmanızı istiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu video böyle 50 like falan gelirse böyle videonun devamı gelecek. Ama bunun değişik Spider-Man'li falan gelecek. Bay bay.